Kapıköy Gümrük Kapısı'ndan giriş yaparak kente gelmeye başlayan İranlılar rezervasyon yaptırdıkları otellere yerleşmeye başladı. İranlı misafirler sayesinde birçok otelde doluluk oranları maksimum seviyelere ulaşırken bazı otellerde ise rezervasyon iptallerinden dolayı doluluk oranlarının düştüğü kaydedildi.
Yeni yıla Van'da girmek için günler öncesinden rezervasyon yaptıran İranlılar bugünlerde kente yoğun bir giriş gerçekleştiriyor. Kapıköy Gümrük Kapısı'ndan giriş yaparak kente gelmeye başlayan İranlılar rezervasyon yaptırdıkları otellere yerleşmeye başladı. İranlı misafirler sayesinde birçok otelde doluluk oranları maksimum seviyelere ulaşırken bazı otellerde ise rezervasyon iptallerinden dolayı doluluk oranlarının düştüğü kaydedildi. Kente gelmeye başlayan İranlı vatandaşlar gümrük kapısında yoğunluk oluştururken Van Otelciler ve Turizmciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Yunus Yüksel ise bazı kaynaklardan edindiği bilgilere göre önceki gün 5000 civarında İranlı turistin Van'a giriş yaptığını aktardı. Yüksel, İran'ın vatandaşlarının 15 gün yurt dışına çıkmasına izin vermeyeceği iddialarının ardından bir miktar rezervasyon iptali gerçekleştiğini, bunun da bazı otellerdeki doluluk oranlarını etki edeceğini dile getirdi. Ancak kapının 15 gün süre ile kapatılacağı söylemleri beraberinde bir dizi rezervasyon iptalini de getirdi. Yüksel, İranlı turistlerin kente gelişinde herhangi bir aksaklığın olmadığını ve çok sayıda İranlının Van'a giriş yaptığını söyledi. Basında yer alan kapının 15 gün kapanacağı haberlerinin ardından bazı İranlı turistlerin yaptıkları rezervasyonları iptal ettiğini anlatan Yüksel, bu durumun da bazı otellerde doluluk oranlarını etkileyeceğini söyledi. Yüksel, İranlı misafirlerimiz kentimize gelmeye devam ediyor. Bazı otellerimiz tam kapasite dolu ancak bazı otellerimizde ise kapının kapanacağı söylentilerinden dolayı rezervasyon iptallerine bağlı olarak %30'a kadar bir boşluk olacaktır muhtemelen, dedi.